Heh.
Başladı mı?
Başladı.
Bir dakika, çekme. Önce unu kavurmamız lazım değil mi?
Un, un.
Evet.
Unu koyuyoruz. Unu kavuruyoruz. Yağsız.
Yağsız. Yağla kavurursan yağ yanıyor. O yüzden önce unu kavurmak lazım. Sonra tereyağı katıyoruz.
Püf noktası bu.
Evet. Çekiyorsun değil mi?
Evet. Sonra tereyağı.
Sonra tereyağı koyacağız.
Of, mis gibi vallahi. Sapsarı görünüyor yani.
Ortaoba, Ortaoba, Ordu. 2200 rakım. Hazırlayalım.
Aa, yağ da yani yağ olacak, öyle az değil yani.
Tabii ki. Tereyağı atarken çekersin, koyarsın.
Ha, un hafiften kızaracak böyle, evet gördüm. Evet.
Yağımızı sallıyoruz içerisine.
Oh.
Bunu yakmamak lazım tabii.
Ha, un yukarıda şeyde kalacak. Evet, püf noktası var burada. Un yağ kavrulacak ama yanmayacak.
Evet.
Evet. Bu kıvam tamam mı şimdi?
Tamam. Şimdi bu noktadan sonra
Ha, su koyacağız şimdi bir de.
tabii
Ha, soğuk su. Ben yardımcı olayım sana.
evet. Suya yardımcı olursan su olur. Ben dur diyene kadar su katacaksın. Evet. Koy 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 koy. Tamam tamam dur.
Ne ince noktaları varmış ya.
Şey almam lazım.
Evet, şelalenin dibinde yapıyoruz bu işleri.
Çok az daha su, çok az daha su vereceğim. Tuz da katıyoruz.
Biraz daha su.
Tuzumuz, suyumuz tamam.
Biraz daha su koyayım, tamam mı?
Yok yok yeter.
Tuzu da kattık. Geldi.
Çek, şuradan çek. Sandalyeleri çek, buraya al.
Sıra geldi kaşarlara. Sıra geldi kaşarlara.
Oo.
Evet. Evet, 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 evet.
Bol bol.
Evet. Bir de efekt yapalım şöyle. Hadi de kendimi çekeyim.
Ara vermen lazım.
Ne vermem lazım?
Az bir
Evet.
şelalemizi de unutma arada. Evet Hakan'cığım, olmaya başladı sanki. Ay yavrum be. Bu ne ya?
Oo.
Az kaldı. Oo. Hakan az kaldı Hakan. Oo. Evet Hakan.
Tamam mı? Oldu mu?
Bu kadar.
Kapatıyorum.
Kapat Hakan.